Her yönden hayatı anlamak, anlamlaştırmak ve algılayabilmemiz için birçok süreçlerden gelip geçiyoruz. Fakat en zor sınavımız tabii ki ilişkiler. Bugünkü ilişkilere değinecek olursak tabii ki kadın erkek ilişkisinden söz etmek istiyorum. Çok geniş yelpazeye sahip olan ilişkiler kulvarı içerisinde ilişkiler en önemli sıralardan bir tanesi. Kadın erkek ilişkisi artı ve eksi kutuplaşmalarla bizler kendi doğrularımızın peşinde ilerlerken yanlışlara savaş açıyoruz. Yanlış aslında kime göre neye göredir, değil mi? Oysa herkes kendince kendi doğrularının peşinde ilerlerken biz işte bize yansıyan o eksilerle savaşacağımız yerde onu alıp kabullenmek zorundayız. Eğer kabullenebiliyorsanız o zaman artı ve eksi kutuplaşmalarda dengeyi bulmaya başlarsınız. Denge, evet, ilişkiler konusunda dengeyi eğer fark ederseniz ve keşfederseniz o zaman bu hayat size ilişkiler konusunda en güzel değeri, en yönlü gelişmenizde aracı olacaktır. Kişisel gelişim araçları arasında en zor sınavımız tabii ki kadın erkek ilişkisidir. Ve siz de adım adım bu yolda ilerlerken unutmayalım ki bir sözleşme yapıyoruz. Bu sözleşmelerimiz kadın erkek ilişkisinde evlenirken birbirimize vermiş olduğumuz sözlerdir. İyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta. Tabii ki sonsuza kadar, hiçbir şeyin sonsuza kadar bir taahhüdü yoktur aslında. Fakat biz öyle bir sözleşme yapıyoruz ki nasıl ki bir celsede boşanırken hemen kalem tırık kırılır. İşte burada bizler nasıl bir sınavın içerisindeysek en zor sınavımızı burada veriyoruz. Çünkü atalarımızın bizlere aktarmış olduğu mirasların içerisinde anne ile baba rolleri çok önemli. Burada çocukluk travmalarımıza kadar iniyoruz. Babayla olan sınavlarımız, anne ile olan sınavlarımız ve eksikliklerimizde hep bizi tamamlayacak bir partner arayışı içerisine giriyoruz. Gerek kıtlık bilinci, gerek bolluk bilinci de bunların üzerinde evet bir döngü içerisinde sinerjisiyle bizleri olumlu olumsuz etkilemekte. Hiçbir şey nedensiz değildir derken aslında her şeyin birbiriyle bağlantısı burada çok önemlidir. Bu nedenle partnerlerimizle ayrıştırmamız gereken o artı ve eksi kutuplaşmalarda nerede durmamız gerektiğini bilirsek o zaman karşı tarafla olan savaşımızı biz ne yapıyoruz? Kabule geçmiş oluruz. İlla ki yeni.